Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Roblox'ta Aj Striker'ın birinci sandığının yedinci badge'ini nasıl alacağınızı bu videoda sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı arkadaşlar. Discord'uma bin Robux çekilişi var ve videolarda katılmak istiyorsanız Discord'uma gelebilirsiniz. Şimdi hemen sizlere nasıl yapacağını göstermeye başlıyorum. İlk olarak haritadan gidiyoruz ve bir tane yer var, Metaverse kısmı var. Oradan Metaverse kısmına gireceğiz ve oradan maça giriyoruz. Ve o maça girdikten sonra Wave yirmi dört mü yirmi beş veya yirmi Wave'e kadar bitireceğiz ve boss'u keseceğiz ve sandık bizim olacak. Siz de videodan izle izle yapabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videolarda katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.